Neydi? Adını unuttum şimdi. Ama her şeyi bitirdik yani. Bu arada isteyen benim yanıma gelsin. Yorumlara bakarım, bakıyorum ben bazen. Ne yapsak? Ne yapsak ya? Üh, ne? Çark çevirsek. Epic itemi istiyorum ben ya. Ama o yüzden para kasmak zorundayız. Oha on mu? Ne ara on? Şuş on, on olmuş. Ne ara on, on oldu? Hadi bakalım inşallah epic item gelir. Epic item. Oha ama ya. Şuş ama. Epic item gelsin. Gözüm kapalı. Epic. Epic ha, gelsene ya. Arada iki boşluk var. Ya bunu istemedim. Bunun hepsi bende var zaten. Hı, bekleyin. Ne oldu? Geldim arkadaşlar. Yine para mı ya? Para çıkma artık. Hadi. Yeter ya. Yeter ya. Bu ne? Yuppi. E, bu bende vardı. He yoktu ya. Hadi. Epic item geliyor mu gelmiyor. Hadi. Oh be. Aman arkadaşlar o artıyor iyicene yani. Yuppi. Epic item geldi. Oo, o ne be? Oh be, sonunda iki yüz altın. Ama bunu böyle çevirirsek bitmez bu yani. Oo. O yani.
Yok. Şundan harcayacağım. Tamamdır. dört yüz olur. Para para paraya ihtiyacım var ya. Oy, bana çok iyi şey çıktı buradan. Kızgın bebek ne ya? Şuradan şuraya git. Ne, iki tane mi? Nasıl? Hep iki tane. Oha. Ne? Arkadaşlar oyunda bir sıkıntı gel- geldi galiba. Ne oluyor lan? Değişik. Değişik. Hadi epic item. Epic item istediğim zaman gelmiyorsun ya. Ne biçim bir iş? Ne oldu? yedi kalmış. iki yüz yedi mi? Yok, yetmez. Tamam, yedi yüz yeter. Piu. Dur. Dur, burada durma ya. Burada durma.